Allah Allah.
Aşağı cirit daveti. Abi nasıl çıkıyoruz? Abi sen de motorcusun, tamam mı? Sen de motorcusun.
Ha,
Gel gence.
Ondan sonra yanar atım. Bravo.
Birazdan 300-500.
Kaç kişi var?
500 kişi.
Sevi ev kira yaz ki abi şeye gel. Yayına gel.
Ne?
Oo.
Maytama
Var ya.
Kanka hoş geldin.
Şimdi değiştirmem lazım.
Arkadaşlar abimin Hayabusa'sı var.
O yüzden
Benim aşağı var.
He?
O yüzden mahalle arkadaşlarım da.
Abi biz de insan değil miyiz? Kanka hoş geldiniz abi. Devro hoş geldin Devro. Devro yayına like at. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Xêr hatî gelî cemaet.
Gel temaşemaneme.
Gençler yayından çıkın, ağır sikiş olabilir.
İyi misin abi? Kanka çok şükür iyiyim.
Bu gece ufak bir sikiş olabilir.
Abi eskiden var ya böyle 1000 kişi aktif izlerdi.
Kaç 120 kişi mi var?
Oğlum gün içinde millet ne yapacak canlı yayında?
Abi geliyorlar ya.
Şimdi millet denizde orada burada havuzda.
Like atalım arkadaşlar, bir like atın. Biz de az önce denizden geldik abi, ne yapalım?
Ne evli karıların yanından geldi ama.
Hazır be ha.
Bana venek YouTube'a.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ya bu delik açılmış, ben bilmiyorum.
Abi belki yaptayır hocam ki baba derdi.
Oğlum kaç sıfıra düştü?
Yok lan, ne sıfırı?
Altı kişi var.
Abi 2 dakika oldu.
Altı.
2 dakika 10 saniye diyelim ben.
Kanka şu yayına bir like atar mısınız?
Gençler sıkıntı ya.
Niye?
Bu gece başımızda büyük bela var.
Ne gibi bela?
Çok büyük belalar var ya.
Allah Allah.
Ha, Allah ne yapacağız bilmiyorum.
Ne gibi belalar mesela?
Çok büyük.
Gelmedi mi ya?
Sikiş mikiş.
Yok.
Kanka ses var mı şimdi? Abi ben niye geldim şey yani?
Ki?
Amerika.
Geliyor da halas ne?
İro ez brama şunda yayını ya.
Ne abi normal ya.
Keşi kanal. Lan geç içeri.
Bir aşırı aşırı travmayı.
Vallahi yayına kimse gelmiyor ya. Ulan harbi yarın iş var ya.
İnşallah yarın da elektrik geliyor.
Gitse ne olacak? Orhan abi 2 dakikada getiriyor.
Hay amına koyayım. Gidiyor bak onun başında yatıyor ama. Siz pazartesi gittiniz değil mi abi?